Rize'deyseniz yağmur yağıyor demek sıradan bir olaydır ama ne kadar yağacak, ne zaman başlayacak ve hangi vadiler risk altında sorusu hayati bir önem taşır. İşte bu hafta o soruların cevabı her zamankinden daha kritik olabilir çünkü meteorolojiden gelen son dakika uyarıları var. Haftaya zaten yağışlı bir başlangıç yapıyoruz. Pazartesi ve salı günleri aralıklı sağanak yağışlar Rize ve çevresinde etkili olacak. Ancak bu yağışlar henüz başlangıç. Asıl dikkat etmemiz gereken zaman dilimi çarşamba gününden itibaren başlıyor. Karadeniz üzerinden gelen çok daha güçlü ve bol nem taşıyan bir hava kütlesi çarşamba öğleden sonradan itibaren bölgeye yerleşecek. Meteoroloji uzmanları bu sistemin özellikle perşembe ve cuma günleri metrekareye 100 kilogramı aşabilecek miktarda aşırı yağış bırakma potansiyeli taşıdığı konusunda uyarıyor. Bu çok kuvvetli yağış anlamına geliyor ve sel, su baskını ve heyelan riskini en üst seviyeye çıkarıyor. Özellikle dere yataklarına yakın yerleşim yerlerinde ve dik yamaçlarda oturan vatandaşlarımızın son derece dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor. Yetkililerin yapacağı uyarıları an beyan takip etmek çok önemli. Bu yoğun yağışla birlikte fırtına şeklinde rüzgar da bekleniyor. Rüzgarın hızı zaman zaman saatte 70-80 kilometreyi bulabilir. Bu da çatıların uçmasına veya ağaçların devrilmesine neden olabilir. Sıcaklıklarsa hafta boyunca 15 ile 18 derece arasında seyredecek. Bu hafta sonu için dışarıda plan yapmaktan kesinlikle kaçınmalı, mümkünse güvenli yerlerde kalmalıyız. Unutmayın, Rize'de hava şakaya gelmez, tedbir her zaman önce gelir.